Ha bu arada eğer videoya gireceksen videoda şey var. Sen söyle. Epilepsi mi epilepsi bir şey. Eğer epilepsin varsa videodan çıkıp gidebilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu sizlerle beraber oynayacağımız modun adı Analog Funkin. Analog Funkin modu dediğimiz şey aslında analog korku oyunlarından, korku oyunu demeyeyim, analog korku hikayelerinden çıkmış bir mod arkadaşlar. Şimdi bu, şimdi bu modu size tanıtmak istiyorum. Öncelikle The Walten Files'tan başlayacağız. Cidden ben biliyorum hikayeyi, güzel bir hikayesi var şahsen seviyorum. O zaman hadi başlayalım. Bu biz miyiz? Biziz. Biraz erken yattım ama. Boşver. O ne öyle ya? Hayır. A S. Yapma ya. Kontrolü değişme. Bunun olayını size anlatayım. Felix, ee, bu kurucunun çocukları var iki tane, tamam mı? Bir tanesi kız, bir tanesi olmak üzere, olmak üzere. Bunları sarhoşken eve götürmeye çalışıyor. Evet, sonra kaza yapıyor. Çocuklar ölüyor ikisi de. Sonra bu da işte arkadaşını söylemiyor kurucusuna, kurucuya, babalarına yani. O da şey yapıyor, çocukları gömüyor. Sonra çocuklar ona babalarının yapmış olduğu bir tane tavşan suitiyle Felix'e musallat oluyorlar. Yani öyle biliyorum. Hatta Felix bir ara arkadaşına nasıl açıklayacağını bilemediği için kendine intihar etmeye kalkışıyor. Yani intihar etmeye kalkışıyor da. Ama şey, Yapacak bir şey yok diyor. Atlayamıyor, korkuyor. Söyleyemiyor da şeyine. Arkadaşına. Aslında daha çok uzun da kısalaştırdım. Ananı. otuz altı dolar kazandık buradan. Burada biz şey yapıyoruz. B F bir yerde uyanıyor. Nerede olduğunu şaşırıyor. Etrafa bakıyor. Telefon çalıyor. Telefon değil. <laughs> Bir şey geliyor ona doğru. B F tabi mikrofonu kavruyor. Kafasını dönüyor. Ve gördüğü karşısında şok oluyor. Yani ne yapsın? Bazılarının bunun işte Felix'in arkadaşı olduğunu düşünüyor. Ya ismini bilmiyorum ki o da şeyin, adamın. Çocukların babası diyeyim. Bazıları öyle düşünüyor. Bilmiyorum. Hayır.
İki misle geçmişim. <clears throat> altmış yedi dolarımız oldu buradan da. Son bir vardır herhalde. Bilmiyorum. Hadi geçelim. Memory bilmem nesi. Evet. B F korkmuş. Bir şey oldu. Bilmiyorum. B F tırsarak bir aklıma bir fikir geliyor. Ne geliyor? Arcade makinesi. Ana yanlış geçtim ya. Bunny Farm diye bir oyun. Hatta çocuklar Wonderlands diye bir yere ışınlanıyor. Lan dur yan ana, restart yapacağım, üzgünüm. Dediğim gibi çocuklar Wonderland diye bir yere, yere ışınlanıyor. Hatta burada görürüz, göreriz herhalde.
Oy, güzelmiş lan. O gün eve gidemediler. Onları gömdüm. Onları gömdü. Çok korkmuştu. Fakat oradan çıkmanın başka bir yolunu buldular dedi. Ama bu hepsi değil, değil mi? Hala hatırlamayı unuttuğum bir şeyler var. O, tüylerim diken diken oldu lan. Of. <clears throat> Evet. yüz on dört dolarımız olmuş. Let's go. Kaç tane var oğlum? Evet evet evet. evet. Neredeyim? Hiç- Birisi. Bak işte burası. Well, Wonderland'a hoş geldin Susan. Susan da başka bir karakter. Tam hatırlamıyorum ama kim olduğunu. Hikayeyi dinleyebileceğiniz çok güzel kanallar var bu arada.
Yeni dünya. Sadece senin için. üç misle geçiyorum herhalde. Aynen. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum diyor. Ne oldu? Hı?
Mikrofon almıştım ya, mikrofon. O nerede?
Ne mikrofon?
Yaka mikrofonu.
Tüylerim diken diken şu an. Evet. Bitti mi? Ne oluyor? Bitti mi? Evet, bu şey ee, part part olacak arkadaşlar. Ee, zaten bugün erken yatmam lazım. Saat on ikiye buçuk var. Neyse. <laughs> Buradan işte V S tape'leri alıyorsunuz arkadaşlar. Bizim ne kadar paramız var şimdi? Ay, ay, pardon. Bizim ne kadar param var lan benim? Heh, yüz yetmiş iki dolarımız var. Tamam mı? Bunu alabilirim şu anda. Ama sonraki videoda alacağım. Her neyse, o zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet.